Evet, devam ediyoruz sevgili izleyiciler. Kervan AVM'deyiz. Tabii ki her evin ihtiyacı olan birçok ürün var Kervan AVM'de. Halıdan tutun da küçük ev aletlerine kadar, buzdolabısından, çamaşır makinesinden, LED televizyonundan eve ne lazımsa birçok ürünü burada bulabilme imkanınız var. Serpil Hanım bizlere bu konuda bilgi verecek. Serpil Kurt Hanımefendi uzun zamandır bu firmada görev yapıyor.
Evet.
Ve her ay düzenli bir kampanya oluyor benim bildiğim kadarıyla. Sürekli biz de takip ediyoruz.
Her ay. Evet.
Şu anda izleyicilerimize ne tür kampanyalar var, ne tür kolaylıklar var, biraz onlardan bahsedelim. Mağazadaki ürün çeşitliliğinden de bahsedelim.
Tabii ilk önce hoş geldiniz. Bizim evet dediğiniz gibi her ay belli ürünlerde, belli başlı ürünlerde düzenli şekilde kampanyalarımız devam ediyor. Bu ay içerisinde düğün paketlerimiz var. Belli çeşitli ürünlerimiz var. Kampanyada şu anda ve beyaz eşya bölümümüzde kampanyamız var. Buzdolabından, bulaşık makinesinden, televizyondan, çamaşır makinesinden tutun da ankastre fırınlarımıza kadar, elektronik ev aletlerine kadar, oturma gruplarına kadar kampanyalarımız var bu ay içerisinde. Bu şekilde.
Evet, şu anda ben tabii ki görüyorum. Mesela masa sandalye takımları var, küçük ev aletleri var, tencere var, tava var, işte züccaciye bölümünde var, hatta spor aletleri bile var sevgili izleyiciler.
Evet. Evet.
Gelip görmenizde mutlaka yarar var diye düşünüyoruz. Bunun dışında taksit seçenekleri çok yüksek benim bildiğim kadarıyla.
Evet.
Hani neredeyse peşin fiyatına uzun vadeli taksit seçeneği sunabiliyorsunuz.
Evet.
Bununla ilgili biraz bilgi verebilirseniz izleyicilerimize.
Tabii. Şu anda elden taksit imkanlarımız mevcut. Ayrıca finansal kaynaklarımızdan 60 aya varan taksit imkanları sunuyoruz müşterilerimize ve nakit fiyatından kampanyalarımız var. Nakit fiyatından 10 aya varan taksit yapıyoruz. Bu da çok cazip geliyor müşterilerimize. Elden taksitin dışında dediğimiz gibi finansal kaynaklı taksit seçeneğimiz var. Artı kredi kartına taksit seçeneklerimiz var. Kendilerine göre düzenleniyor.
Bunların hepsini değerlendirebilirler.
Tabii ki.
Düğün paketinin içeriğinde neler var?
Düğün paketlerimizin içerisinde ilk öncelikle yatak odası, yemek odası, oturma grubu, yatak, baza, halı, yolluk, buzdolabı, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, tam boy turbolu fırınlarımız, artı elektrik süpürgelerimiz bulunuyor. Eğer ki beyaz eşyalı olarak düşünmezlerse müşterilerimiz, onlar için de bir ayrıcalık tanıdık, onları da düşündük. Sadece mobilyadan oluşan da paketlerimiz var. Yatak odası, yemek odası ve oturma grubundan oluşan ya da mobilyaya ihtiyacı olmayıp da sadece beyaz eşyadan oluşan düğün paketlerimiz de var. O da buzdolabı, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, tam boy turbo fırın var. Bunların yanı sıra hediyeleri var içerisinde paketlerimizin. Mesela beyaz eşya paketimizde 82 ekran televizyonumuz mevcut hediye olarak. Bunlar.
Evet, düğünler bugünlerde pandemi nedeniyle belki bir saat sürüyor ama ömürlük eşyalar Kervan AVM'de bulunuyor. Bizleri takip etmeye devam edin sevgili izleyiciler. Bir başka bölümde yine sizlerle birlikte olabilmek ümidiyle. Hoşça kalın.